Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü denememizin soru çözümleriyle birlikteyiz. Hemen birinci sorumuzdan başlıyoruz. Diyor ki birinci sorumuzda bu ayette evrendeki fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalardan hangileri vurgulanmaktadır? Ayetimizde diyor ki, ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun, bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun, şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ayetin genelinde baktığımız zaman toplumun düzenini sağlamaya yönelik olarak verilen tavsiyeler ve emirler var. Fiziksel ve biyolojik yasalara dair herhangi bir ifade bulunmuyor. O yüzden sadece 3 olan toplumsal yasalar sorumuzun cevabı oluyor. Cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. İnsan için sınırsız bir özgürlük yoktur. İnsan iradesi sayesinde davranışlarından sorumludur. İnsanın aklını kullanarak seçme ve karar verme iradesi olmasına rağmen kendisiyle ilgili bazı durumlarda hiçbir etkisi yoktur. Sınırsız, mutlak ve sonsuz irade özgürlüğü olan Allah Celle Celaluhu için söz konusudur. Allah Celle Celaluhu istediğini diler ve seçer. İnsan da Allah'ın kendisine tanıdığı sınırlar içerisinde iş ve davranışlarını seçer. Diğer taraftan Allah insanın kendi hür iradesiyle seçeceği fiil ve davranışların nerede ve ne şekilde seçileceğini sonsuz ilmiyle bilir. Bu bilgisiyle diler ve takdir eder. Zamanı gelince de insanın özgür seçimi doğrultusunda o iş ve davranışı yaratır. Allah'ın sonsuz ilmiyle bilmesinin insanın seçimi üzerinde bir baskısı yoktur. Aslında insan Allah'ın kendisi hakkında sahip olduğu bilgiden habersizdir. Yaşarken de bu bilginin etkisinde kalmaksızın kendi iradesiyle davranmaktadır. Hangisi doğrudur demiş. Doğruyu arayacağız. A seçeneğine baktığımızda insan külli irade kapsamındaki fiillerden sorumludur. Şöyle bakalım yukarıya arkadaşlar. İnsan iradesi sayesinde davranışlarından sorumludur. İnsanın iradesi külli değil, cüz'i iradeydi. O yüzden insan külli irade kapsamındaki fiillerden sorumlu değildir. O yüzden A seçeneğini eledik. B seçeneğinde insan her konuda hareket sınırlarını kendisi belirler. Onun sınırlarını belirleyen Allah da yukarıda baktığımız zaman insan da Allah'ın kendisine tanıdığı sınırlar içerisinde iş ve davranışlarını seçer diyor. Sınırlarını kendisi değil Allah belirliyordu. Allah'ın bilgisinin C seçeneğinde Allah'ın bilgisinin insanın seçimleri üzerinde bir etkisi yoktur. Allah'ın bilmesinin, Allah'ın bilgi sahibi olmasının insanın seçimleri üzerinde bir etkisi yoktur. Evet, burada da aynen o şekilde belirtiyor. Diyor ki insanın seçimi üzerinde Allah'ın sonsuz ilmiyle bilmesinin insanın seçimi üzerinde bir baskısı yoktur. O yüzden doğru cevabımızı Ceyhan olarak işaretleyebiliriz. Hemen Denizli şıkkına da bakalım. İnsanın sahip olduğu özgürlük sınırsızdır. Bu zaten genel bir bilgi biliyorsunuz. İnsanın sahip olduğu özgürlük sınırlıdır. Cüz'i irade kapsamında sınırlı bir özgürlüğe sahiptir. D seçeneğini de yanlış olarak işaretlemiş oluyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. Üçüncü sorumuzda diyor ki bu metnin konusu aşağıdaki kavramlardan hangisi kapsamında değerlendirilir? Gün Elazığ ve Malatya için birlik olma günü demiş başlıkta. 24 Ocak 2020 saat 20.55'te Elazığ'ın Sivrice ilçesinde 15 kilometre derinlikte 6.8 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Elazığ ve Malatya'da yaşanan deprem felaketinden sonra yaraları sarmak için tüm ülke seferber oldu. Dört bir koldan afet bölgelerine bağışlar ve yardımlar gitti. Bağışlar ve yardımlar gitti. Birçok insan kurtarma faaliyetlerine gönüllü olarak katıldı. Burada gönüllü olarak bunu belirtelim. Türk milleti yine dayanışma ruhunu ortaya koydu. Depremzede vatandaşlarımıza birçok ayni ve nakdi yardım ulaştırıldı. Ayni ve nakdi yardım. Ayni malın kendisini vermek, nakdi ise parasal olarak yardımda bulunmak demek. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Fitre, zekat ve fidyenin kuralları olan bir ibadet olduklarını belirtelim. Biliyorsunuz fitre Ramazan ayına ait bir ibadet. Detaylarını uzun uzadıya anlatmayacağım. Şimdi zekat ise yılda bir defa farz olan bir ibadet. Fidye ise oruç tutmayanların tutmadıkları oruç karşılığında, yani tutamayanların diyelim daha doğrusu yaptıkları, fakirlere yaptıkları yardımlar. Burada sadaka gönüllülük esasına dayalı bir ibadet. Hem maddi hem de manevi olarak yapılabiliyordu biliyorsunuz. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Doğru cevap sadaka. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki altı çizili bölüm içerisinde yer almaz? Altı çizili bölüm dediğine bakalım. İslam dinine göre bir kimse bakmakla yükümlü olduğu kimselere.
Zekat ve fitresini veremez. Evet, bakmakla yükümlü olduğumuz kimselere fıtır sadakasını ve zekatımızı veremiyoruz. Bakmakla yükümlü olduğumuz kimseler arasında anne var mıydı? Evet, anne vardı. Dede var mıydı? Dede de vardı. Torun, torun da vardı. Yani biz şöyle diyorduk. Eğer bizim dünyaya gelmemize vesile olan, yani annem olmasa ben olmazdım. Dedem olmasa ben olmazdım. Aynı zamanda bizim dünyaya gelmelerine vesile olduğumuz kimseler bizim, mesela torunum, ben olmasam torunum olmazdı. Ama kardeşimiz bizim bakmakla yükümlü olduğumuz kimseler arasında değil. O yüzden kardeşimize fitre ve zekatımızı verebiliriz. Doğru cevap Denizli. Soru 5. Bu metinde anlatılanlar aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? İnsan doğar, büyür, yaşar ve sonunda ölür. Tabiat ilkbaharda yeşillenir, kışın kurur. Gecenin sonunu gündüz, gündüzün sonunu da gece getirir. Sonradan yaratılan her şey bir gün yok olacaktır. Allah'ın koyduğu varlıkların sonlu olma yasası gereğince diğer canlılar gibi insanın varlığı da bir gün son bulacaktır. İlişkilendirilemeyeni arıyoruz. Konu genel anlamda baktığımızda ecel ve ömür üzerine yazılmış bir metin. Çünkü diyor ki insan doğar, büyür, yaşar. Yaşamak ömür içerisinde gerçekleşir ve sonunda ölür diyor. Ölümün olduğu yerde ecel de olur. Ve şuraya baktığımız zaman arkadaşlar, şurada bir şey dikkatimi çekmişti. Özellikle ona bakmak istiyorum. Allah'ın koyduğu sonlu, varlıkların sonlu olma yasası gereğince, varlıkların sonlu olma yasası gereği Allah'ın koyduğu kurallar, kanunlar kader içerisinde belirlenir. O yüzden burada tevekkülle alakalı bir şey yok. Çünkü tevekkül tedbirini alıp çalışmalarını yapıp biliyorsunuz sonucu Allah'a bırakmaktı. O yüzden tevekkülle alakalı bir şey olmadığından dolayı doğru cevabımız B seçeneği olarak işaretlendi. Soru 6. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde diğerlerinden tamamen farklı bir konu ele alınmaktadır? Konusu farklı olan ayeti bulacağız. A seçeneğinde Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. B seçeneğinde yaratan hiç yaratmayan gibi midir? Artık öğüt alıp düşünmez misiniz? C seçeneğinde gerçekten ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Şu halde bana ibadet et ve beni zikretmek için dosdoğru namaz kıl. D seçeneğinde ise de ki namazım, ibadetlerim, yaşamım ve ölümün ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Şimdi konularına baktığımız zaman A seçeneğinde olsun, sana kulluk eder diyor. C seçeneğinde bana ibadet et ve D seçeneğinde ibadetlerim, yaşamım vesaire diyor. 3 tane şıkkın, 3 tane seçeneğin konusu ibadetle alakalı. Ama B seçeneğine baktığımız zaman B seçeneğinde yaratan hiç yaratmayan gibi midir? Artık öğüt alıp düşünmez misiniz? Burada imanla alakalı bir konu olduğu ortaya çıkıyor. Diğer 3 seçenek ibadetle ilgiliyken burada düşünmek ve imanla alakalı bir ifadeyle karşılaşıyoruz. O yüzden doğru cevabımız farklı olan, diğerlerinden konu farkı olan, şık olan B seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar, 7. sorumuzdayız. Bu ayetler İslam'ın korumayı hedeflediği temel ilkelerden 1. Neslin korunması, 2. Dinin korunması, 3. Malın korunması hangilerine işaret etmektedir? Bunlardan hangisine işaret etmektedir ayetler? Ayetlerimize bakalım. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu zemininde ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Orada devamlı kalıcıdırlar. İşte büyük kazanç budur. Burada Allahu Teala'nın belirttiği şey öncelikle dikkat edecek olursak Allah'a ve peygamberine itaat diyor. Allah'a ve peygambere itaat demek dinle alakalı bir konu. Buradaki kazanç kelimesi bizi yanıltmasın. Buradaki kazanç maddi bir kazanç değil, ahiretteki kazancımızla ilgilidir. O yüzden kazanç bizi mala yöneltmesin. Evet, diğer ayetimize bakıyoruz. Erkeklerin de kazandıklarından nasipleri var. Kadınların da kazandıklarından nasipleri var. Allah'ın lütfundan isteyin, şüphesiz Allah her şeyi bilmektedir. İşte buradaki kazanmak dünya kazancıyla alakalı. Dünyadaki kazandıklarından nasipleri, burada da kazandıklarından nasipleri diyor. Aynı şekilde Allah'ın lütfundan isteyin. Buradaki biraz dünya malıyla ilgili bir ifade. O yüzden ne var burada? Buna da şöyle mal yazdığımız zaman din ve mal. Hangi şıkta? 2 ve 3. 2 ve 3 C seçeneğinde. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği oluyor. 8. sorumuz Ayetel Kürsi sorusu. Ayetel Kürsi'nin Türkçe mealindeki altı çizili bölümler Allah'ın isimleriyle eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Dışta kalanı arayacağız. 3 tanesinin karşılığı var, bir tanesininki yok. Şöyle Hay kelimesine baktığımız zaman çocuklar, hay diri demek biliyorsunuz. Allah'ın hayat sahibi olduğu, diri olduğu anlamına gelir. Alim bilmekle alakalı. Allah bilendir. Karşılığını yukarıda nerede görüyoruz? Allah hepsini bilir diyor. Burada görebiliyoruz. Kayyum'a baktığımız zaman C seçeneğinde kayyum her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalı olandır. Her şeyi idare edendir anlamında. Kayyum da var. Yukarıda Ali kelimesi büyük anlamına gelir, yüce anlamına gelir. Ama altı çizililerden olmadığı için o yücedir, büyüktür diyor. Dikkat edin şu bölgeye yücedir ve büyüktür diyor. Şimdi ben çizdim altlarını. Altı çizililerden olmadığı için altı çizili olmayan Ali kelimesinin karşılığı yukarıda yoktur. O yüzden doğru cevabımız Denizli. Dokuzuncu sorumuz sık karşılaştığımız soru tiplerinden bir tanesi. İslam dininde bir ibadet olarak zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal pek çok faydası vardır. Bu cümleye göre aşağıdakilerden hangisi farklıdır? Bireysel mi, toplumsal mı? Bakalım. A seçeneğinde toplumsal kaynaşmayı sağlaması. Adı üstünde toplumsal demiş. Bunun şöyle T koyalım yanına. Toplumsal. Ekonomik dengeyi sağlaması. Ekonomi de toplumla alakalı bir konu. C seçeneğinde sosyal adaletin tesisi, sosyal zaten toplumsal demek. Bu da aynı şekilde toplumsal bir fayda. Mal ve servetin şükrünü yerine getirmeyi sağlaması gördüğünüz gibi bu bireysel olarak faydasıdır zekatın. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. 10. ve son sorumuz arkadaşlar. Bu parça aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturur? Parçamıza bakalım. 16. asırda İstanbul'da bulunan Alman seyyahlar gördükleri Ramazan geleneklerini şöyle anlatmaktadırlar. Oruç zamanı yılın bolluk içinde geçen bir dönemidir. Bu yüzden de halk Ramazan'ı büyük bir hevesle bekler. Ramazan ayında sokaktaki kedi ve köpekler de unutulmaz. Şehzade Mehmet Camii'nin önünde her gün ikindi zamanı aç kediler toplanır. Türkler buraya gelerek onlara et ve küçük şişlere geçirilmiş kızarmış ciğer parçacıkları atarlar. Bazı kişiler de kafesteki bir kuşu satın alıp onu serbest bırakarak sevap kazanmayı umut ederler.
Baktığımızda bu genel anlamda sizin de farkına vardığınız gibi sadakayı işaret eden bir parça. O yüzden çok fazla uzatmanın da anlamı yok, biliyorsunuz zekatın da, sadakayı cariyenin de, fıtır sadakasının da kendine has kuralları vardır. Her ne kadar Ramazan ayından da bahsetse fıtır sadakasıyla ilişkilendirilemiyor içeriğine baktığımız zaman parçanın. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Sorularımız bu kadar. İnşallah diğer denemelerde birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.